Ve bakalım sırada kim varmış?
Evet, şimdi sırada Tamer var. Tamer'cim, aday numaranı alalım.
Aday numaram 106. Ben buradan öncelikle Şişli Belediyesi'ne ve sevgili Ayazağalılara sonsuz teşekkür ediyorum. Ayrıca Antalyalılara ve özellikle Serik Belediye Başkanı ve Serik halkına da katkılarından dolayı sonsuz saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum.
Bol şanslar diliyoruz sana Tamer. Tamer bizlere sözü müziği Çoban Ali'ye ait Vara Vara ve Ağrı Dağı adlı eseri seslendirecek. Tamer huzurlarınızda.
Vara vara vardım Siverek'in hanına. Hancı dedi bu garibandır yatağına serin eyvah. Vara vara vardım Siverek'in hanına. Hancı dedi bu garibandır yatağına serin eyvah. Oradan bir zalim çıktı dedi Urfalıdır. Lele lele atın bunu zindana.
Ağrı'dan bir zalim çıktı, dedi Urfalıdır, le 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 le. Atın bunu zindana. Ah ölem ölem. Ben kime, ben kime ne diyeyim? Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin olsam, Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin olsam, Türk olsam dillerde, cano cano diyar diyar dolansam, oy ben neden nasıl gidem, başım alıp nereye gidem? Bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nereye gidem? Bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nereye gidem?
Tebrikler Tamer.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun.
Teşekkürler. Teşekkürler. <laughs> Çok teşekkürler. Sizler de hoş geldiniz. Evet, güzel. Peki. Tamam, tamam, tamam. Teşekkürler. Tamam, Ayaz Ağa değil mi? Ayaz Ağa seninle gurur duyuyor.
Evet, efendim, teşekkür ediyorum.
Peki, eminim başkaları da duyuyordur şu sırada. Şimdi hemen <laughs> jüri üyelerimize dönelim Armağancığım.
Bence iyi bir performanstı. Fakat hareketler çok fazla İbrahim Tatlıses. Yani aynısı. Hani o kadar mı seyredilip ezberlenir? Hani işte orada ya, şu bile aynı yani. Ne yaptın mesela, yan yana geçtin. Aa, şimdi bunu yapıyor, ben de onu yapayım, bunu Ha?
Bu arada sevgili izleyiciler, sevgili konuklar, Armağan yarışma stresini attı. Şimdi şimdi kendine gelmeye başladı.
Eyvah.
Ayağa kalktı, rahatladı. Oh be Armağancığım.
No, niye? Yani çok mu seyrettin ya da taklit etmek için özel bir çaba mı sarf ediyorsun?
Tamamen şarkıya adapte olmak istedim. Ve seyirci şarkıya adapte olmak adına bunları yaptım.
Nasıl? Tamamen.
Bir ikincisi seyirci o kadar mükemmel ki çok pozitif bir elektrik veriyor.
Aa.
Elimden geldiği kadar sevimli sıcak olmaya çalıştım. İnşallah başarmışımdır. Sizlerin takdirine sunuyorum efendim.
Ben sana sevimsizsin demedim ki. Yani
Yani sevimli olmak adına yaptığımı söylüyorum sadece.
İbrahim Tatlıses sevimlidir ya.
<laughs> Yani sevildiğini düşünerekten, beğenerekten elimden geldiği kadar
O da. Şimdi bir şey söyleyeceğim.
beğenerekten, tek tek basaraktan, bade de
Bade de süzerekten
Peki
süzerekten.
ama inci de dizerekten.
İbrahim Tatlıses'i bu kadar andık, bir o alkış göndermezsek olmaz ona.
kesinlikle.
O da hakikaten sahnesiyle sesiyle dünya çapında gerçekten.
Ya iyi söyledin. Senin yerinde olsam sahnede kendi tarzımı yaratmayı tercih ederim. Niye taklit ediyorsun?
Peki tamam. Ebru Hanım.
Bir kere İbrahim Tatlıses'ten bir tane var, bir daha da olmaz.
Tabii ki, tabii.
Herkes yerini bilecek yani. Mutlak her sanatçının benzeri ya da yakını bir şeyler mutlaka vardır. Bülent Ersoy'a da benzemeye çalışan insanlar çıkmıştır. Orhan Gencebay'a da, Ebru Gündeş'e de, İbrahim Tatlıses'e ama onlar orada kalabilirler. Kimse kimseye benzemesin bence. Herkes kendisi olsun. Bir kere bu benim sana tavsiyemdir. Ben ilk çıktığım zaman beni Muazzez Abacı'ya benzetirlerdi. Ses rengimi, tarzımı. Zaman içerisinde kendi tarzımı ve stilimi buldum, onu oturttum ve şimdi bir Ebru Gündeş stili var ve insanlar onu taklit ediyorlar. Sen de kendi tarzını, kendi stilini oturt. İbrahim hepimizin çok sevdiği bir usta, olağanüstü bir usta. Ve bir şey söyleyeyim, çok başarılıydın ya. Yani kusur bulamadım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok başarılıydın.
Takdir edersiniz ki zamanla inşallah biz de kendi tarzımızı yakalayacağız. Daha
Bak bak bacaklara bak hala. <laughs> Yap bakayım. Bulacağız. <laughs>
Hayır, onu hep böyle yapıyor.
Bak bak.
Takdir edersiniz ki biz de zamanla kendi tarzımızı yakalayacağız.
Aç bacaklarını. Evet. <laughs> Yapma şunu.
Ayrıca da halk o kadar sevimli gözüküyordu ki
<laughs>
işeyesim geldi yani.
Peki.
Yani ne kadar düzgün, ne kadar modern bir tarzın içine çok güzel bir halk müziği okuyorsun ve onu da çok yakıştırarak yapıyorsun. Hakikaten helal olsun. Hakikaten bravo. Ama kendi tarzını lütfen yarat.
teşekkür ederim, çok sağ olun. Mutlaka, sağ olun.
Evet. Şimdi Bülent Hanım, siz ne diyeceksiniz?
İbrahim Tatlıses tabii Tarif ve tasviri çok zor bir ses.
Dünya çapında değil mi Bülent?
Evet. Hakikaten iftihar vesilemiz.
Evet.
Sesini kullanmaktaki ustalığı namütenahi. Allah vergisi. Ama bir tabir vardır. Sayın Gündeş söylediler.
Ebru Gündeş.
Efendim, taklitler hep aslını yaşatır.
Taklitler aslını yaşatır.
Ben de Müzeyyen hayranıydım.
Evet.
İlk gençlik yıllarımda.
Hala hayransın.
Hala, hala.
Tabii. Tabii.
Yani hayranlık ötesi taparım.
Evet.
Öyle bir sevgi yok. Sizler birilerini hepiniz seversiniz. Ama benim hep annem olsaydı keşke, beni o doğurmuş olsaydı diye gençliğimde insanlar birilerine aşıktır. Mesela duvarlara posterler yapıştırırlar falanlar. Ben Müzeyyen delisiydim. Ne yaptı, ne giydi, nerede okuyor, nasıl yaptı?
Peki siz sürekli haberleşiyorsunuz değil mi?
Çok anılarım ben tabii.
Nasıl şu anda sağlık?
Bu arada gidemedim. Bu aralarda gidemedim.
Ama haberlerini alıyorsunuzdur herhalde.
Devamlı efendim Feraye'den alıyorum, sağ olsun bana bildiriyor. Tabii bu arada bazı kırgın üzüntüleri de olabilir. Hiç konuşmadık. O da çünkü çok gururlu bir hanımdır. Efendim Feraye de bir şey söylemedi. Ben kendimden söylüyorum. Yani Müzeyyen Senar bir daha yerine yenisi konabilecek bir usta değil.
Bir alkış gönderelim mi Müzeyyen Senar'a da?
Onun için büyük usta, hocamız, üstadımız, yaşayan efsane. Onu bütün sanatkarların bir insanlık görevi, bir önce vazife olarak, sonra da insanlık görevi olarak hepsinin teker teker ziyaret edip saygılarını sunmaları gerekli. Ama tabii bunu benim söylememle değil, kendi içlerinden gelerek yapmaları lazım. Zannediyorum pek giden olmadı. Efendim bir işte ben gittim, bir de Tarkan gitmişti. Sonra birileri geldiyse bilemiyorum, yanlışlık yapmış olmayayım. Yani oraya bağlayacağım. Çok anılarım vardır kendisiyle. Bir gün bir şey, durum hasıl olursa, elemelerin sonlarına doğru az insan kalırsa birkaç tanesini anlatırım.
Çok isteriz. Gerçekten çok isteriz.
Anlatırım. Çok naziksiniz efendim. Ben onu tabii onun için yani negatif bir durum olarak görmüyorum.
Ayrıyeten ama tabii
Ama siz Müzeyyen Senar hayranı, hastası olabilirsiniz ama Bülent Ersoy tarzı ve stili yarattınız.
doğrudur efendim, doğrudur. Onlar da daha çok gençler, o da ağzını bulacaktır. Fakat bu geceki icrası fevkaladenin fevkindeydi.
Oo, ne güzel, ne güzel.
Çok teşekkür ederim hocam.
Bakınız, burada da irticalen yapılmış not dışında, notu takip etmedim. Zaten bilinen harcı alem bir eser efendim bu türkü.
Evet. Evet.
Hiç notayı takip etmedim. Ama eserin yazılışının, bestekarın notaya aldığının dışında çok nameler yapıldı. Çok katkılarda bulunuldu. Ama Orhan Bey'in elini tuttum mu tutmadım ama göz göze görüyor musun dedim. Nasıl cuk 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 yerli yerine oturtturuyor. Sayın Gencebay da benimle aynı kanaatte olduğunu bildirdi. Sonra ne söyleyecek tabii bilemiyorum. Ben kendisinden önce yorum yapmayayım. Kendi adıma yapayım. Ama 10 veriyorum efendim size.
Of, çok güzel.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Orhan Bey, sizin de yorumunuzu alalım.
Yine deminki gibi söylediğim gibi tavır ve edayı gayet iyi ifade ediyor. Başta bir maya, bir uzun hava türü icra etti. Arkasından bildiğimiz Ağrı Dağı eteğinde türküsünü söyledi. Gereğinden çok iyi söyledi, çok iyi yorumladı. O zaten geçende de iyi yorumlamıştı. Hatta ilkinde de hatta çok fazla nüanslar yapıyordu da biz ona biraz prozodi ve diksiyona dikkat et demiştik. Buna da dikkat ettiğini görüyoruz.
Evet hocam.
Bu daha da güzel bir şey.
Teşekkür
Çok iyi.
Sizden de puanı alalım o zaman Orhan Bey.
Ben de çok iyi yorumladı diye hatta şöyle düşünüyordum. Daha iyi yorumlayacağını bildiğim için hatta bizi şaşırt diye de söylemiştim. Şaşırtacağını ümit ediyorum. Yani 9 ve 10 olarak düşünmüştüm. Yani Bülent Hanım 10 verdi.
10 verdi Bülent Hanım.
Dolayısıyla bu tavır ve eda yüzünden evet 10 veriyorum.
10 veriyor Orhan Gencebay.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Bakalım 10 yıldızlı 10 Ebru Gündeş'ten. 9 Armağan Çağlayan'dan 39 puan. Bu gecenin en yüksek puanı. Tebrik ediyoruz Tamer'i.
Efendim hepinize çok teşekkür ediyorum.
Aday numarası
Sağ olun. Aday numaram 106.
106. 106. Siz de beğendiyseniz mesajlarınızı gönderebilirsiniz.
Herkese iyi eğlenceler diliyorum.
Teşekkürler Tamer.